2017 sezonu pazartesi günden itibaren yoğun şekilde fıstık gelimi başladı. Fıstık fiyatları 12 TL'den başladı. Bugün itibariyle 15 TL. Bu rakamlar arz talep oluşmadığı için bu rakamlar çok yüksek seyrediyor. Önümüzdeki pazartesi gününden itibaren fıstığın yoğun şekilde siteye geleceğini tahmin ediyorum. Geçen seneki rakamlarımız bilindiği gibi 6 TL'den başladı. Sezonu 7250 TL'den kapattı. Bu sene 12 TL'den başladı. Şu anda 15 TL. Alıcı var. Piyasaya yeteri kadar fıstık gelmiyor. Bütün sıkıntımız oradan kaynaklanıyor. Ya ileriki aşamada baklava sektörü, çikolata sektörü, helva sanayi, lokumcular bunlarda büyük bir maliyet külfet getireceği için hükümet Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı fıstık ithalatına izin verebilir. Bu fiyatlar uçuk rakamlar. Bu rakamlarda yüksek maliyetler çıkar. Piyasanın kaldıracağı fiyatlar değiller bunlar. Biz isteriz ki çiftçi kardeşlerimiz para kazansın. Doğrudur. Ürün az ama piyasanın da kaldıracağı, kabulleneceği fiyatlar var. Şu andaki bu oluşan rakamlar, maliyet rakamları piyasanın kaldıracağı fiyatların çok üzerinde. Eğer biz kendimize çeki düzen vermezsek ileriki aşamada sıkıntılı bir süreç yaşarız diye düşünüyorum.